Seni inceliklere köprü kurarken gördüm içinden, gizli gizli kanayan sözcüklerden, anlardan, anılardan, uğraklı imgelerden. Seni çarpışmalara giysi dikerken gördüm. Geçersin deniz kokar geçtiğin sokakların. Geçen kim ne varsa senden geçerken gördüm. Karanlığın attığı düğümleri çözerken ve yine karanlığa düğüm atarken gördüm. Geceler de sayıklar hastalarla birlikte. Umulmayan yerlerden öykü toplarken gördüm. İncindiğin dünyayı incitmediğindendir. Seni inceliklere köprü kurarken gördüm.